Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan'da Çipras Türkiye'yi örnek gösterip Miçotakis'e yüklendi. Türkiye'nin milli duruşu ve savunma sanayisinde kendine yeten bir ülke olma konusundaki kararlılığı, yerli projelerin hızlanmasına ve Türk savunma sanayisinin giderek güçlenmesine yol açtı. Özellikle son yıllarda dışa bağımlılık azalırken yerlilik oranı %80'ler seviyesine çıktı. Bu kapsamda hava, kara ve deniz Türkiye'nin savunma gücünü arttıracak yüksek teknolojili bir dizi proje başarıyla hayata geçirildi. Yunan parlamentosunda grubu bulunan partilerin liderlerinin canlı yayında ekonomi, sağlık ve eğitim sistemleri, savunma, göç meselesi gibi çok sayıda konuyu ele alırken dış politika ve savunma için değerlendirmede bulunduğu programda Türkiye'nin güçlü hamleleri de gündeme geldi. İktidar Partisi Yeni Demokrasi'nin lideri olan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, 4 yıllık görev süresinde Yeni Demokrasi hükümetinin Yunan Silahlı Kuvvetlerini güçlendirecek silahlanma programlarını uyguladığını savundu. Ana muhalefet partisi lideri Alexis Tsipras ise Yeni Demokrasi hükümetinin uyguladığı yaklaşık 15 milyar avroluk silahlanma programını Yunan savunma sanayisine katkı sağlamadığı gerekçesiyle eleştirdi. Syriza iktidara gelmesi halinde silahlanma için Yeni Demokrasi iktidarında imzalanmış anlaşmaları uygulayacaklarını, ancak bu anlaşmalar kapsamında Yunan savunma sanayisine katkı getirecek çalışmalar talep edeceklerini belirten Tsipras, Türkiye'nin silahlanma programlarının %60'ı kendi milli sanayisinden olurken bizim Yunan savunma sanayisine bir vida bile koymamamız olamaz diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.